Ocak iki bin yirmi beş. beş Ocak iki bin yirmi beş. Yer, Yer. Derbent, Derbent. Yaşar Kemal Kültür Merkezi. Yaşar Kemal Kültür Merkezi. Sarıyer Mahalleler Birliği'ni oluşturan
Sarıyer Mahalleler Birliği oluşturan
Fatih Sultan,
Fatih Sultan, Derbent, Reşit Paşa, Emirgan, Sarıdağ, Kocataş,
Derbent, Reşit Paşa, Emirgan, Sarıdağ, Kocataş, Kazım Karabekir,
Kazım Karabekir,
Çayırbaşı, Pınar, Cumhuriyet,
Çayırbaşı, Pınar, Cumhuriyet,
Poligon,
Poligon,
Emirgan, Hisarüstü, mahallelerinin
Emirgan, Hisarüstü, mahallelerinin
temsilcileri olarak
temsilcileri olarak
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile
yapılan görüşmeyi
yapılan görüşmeyi
değerlendirdik.
Değerlendirdik.
Bu değerlendirme sonucunda
Bu değerlendirme sonucunda
bugüne kadar
bugüne kadar
hukuki güvenceye kavuşmak için
hukuki güvenceye kavuşmak için
tapu taleplerimize
tapu taleplerimize
destek veren
destek veren
siyasi partilere
siyasi partilere
teşekkürlerimizi
teşekkürlerimizi
alkışlarımızla
alkışlarımızla İletiyoruz.
iletiyoruz. Yine
Yine
tapu taleplerimize
tapu taleplerimize
destek veren
destek veren
ve buna kavuşmamızda
ve buna kavuşmamızda
yardımcı olan
yardımcı olan
İstanbul Büyükşehir Belediyesi
İstanbul Büyükşehir Belediyesi
ve Sarıyer Belediyesi
ve Sarıyer Belediyesi
ilgili daire başkanlarına,
ilgili daire başkanlarına, bürokratlarına, emekçilerine
bürokratlarına, emekçilerine teşekkürlerimizi
teşekkürlerimizi
alkışlarımızla
alkışlarımızla İletiyoruz.
iletiyoruz. Haklıydık.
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 Kazandık.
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 İ M B mülküne ait arazileri
İ M B mülküne
Başardık. Başardık. Sıra. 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 Hazine arazilerinde. Hazine arazilerinde. Sıra. Sıra. Hazine arazilerinde. Vakıf arazilerinde. Şahıs arazilerinde. Yılmadan, yılmadan, bıkmadan, bıkmadan, usanmadan, usanmadan, hakkımız olanı, hakkımız olanı, haklı olarak, haklı olarak, sonuna kadar, sonuna kadar sahip çıkacağımıza, sahip çıkacağımıza söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Hayırlı günler.